Çoğu takipçimiz civcivlerin erkek mi dişi mi olduğunu bilemediklerini söylüyorlar. Biz çocukluğumuzdan beri köyde yaşadık, köyde büyüdük ve şu anda birçok çeşit civcivimiz ve tavuk ırklarımız var. Yavru civcivlerimizin erkek mi dişi mi olduğunu belirlemek için ta atalarımızdan beri gelen bir taktik var. Ben bunu çok denedim ve gerçekten de başarıya ulaştık. Hemen şöyle bakıyoruz. Hiç zarar vermeden hayvanın boğazından tutup kaldırıyoruz. Görüyorsunuz, hiçbir tepki vermiyor. Bu yavrumuz dişi, inşallah güzel bir Brahma tavuk olacak. Hemen buna bakıyoruz. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi çırpınıyor arkadaşlar. Kendini kurtarmaya uğraşıyor. Zarar vermemek için bırakmak zorunda kaldım. Bu da güzel bir horoz olacak inşallah. Sizler için memnun edici bir video olduğunu düşünüyorum. Hayırlı günler diliyorum.